Olay Gaziantep'in Şahinbey ilçesi Serinevler Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre mahallede bulunan boş arazide yerde hareketsiz şekilde yatan bir çocuğu fark eden vatandaşlar yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekipleriyle çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları değerlendirmede hareketsiz şekilde yatan kız çocuğunun hayatını kaybettiğini belirledi. Yapılan incelemelerin ardından boş arazide ölü bulunan çocuğun altı yaşındaki yabancı uyruklu Aya Necim olduğu tespit edildi. Talihsiz çocuğun cansız bedeni olay yerindeki çalışmaların ardından Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Aya Necim'in cenazesi adli tıpta tamamlanan işlemlerinin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Öte yandan olayla ilgili geniş çaplı çalışma yapan Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri katil zanlısı olarak anne N C'yi gözaltına aldı. Gözaltındaki işlemleri tamamlanan katil zanlısı anne N C, sevk edildiği adli mercilerce tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.